Yeşil dönüşümün tüm konu başlıklarını detaylıca değerlendirdiğimiz programımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün Gürkan Esenkova ile beraberiz. Enerjisa Üretim'den Quick Carbon'un yöneticisi.
Merhaba.
Quick Carbon'un yöneticisi dediğim zaman içinde karbon geçtiği için aslında konu başlığımızda bir nebze belli olmuş oldu.
Evet.
Ee, öncelikle hoş geldiniz ee, daveti.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Davetimizi kırmadığınız için. Önce basit başlayalım çünkü asıl amacımız bizim bu programlarda çok fazla konu başlığı var. Yeşil çatısı altında her bir konu başlığını hani herkesin anlayabileceği dilden anlatmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla basit başlayalım ama sonra terletici sorular gelecek. Nedir bu karbon ayak izi? Herkesin konuştuğu. Bir onunla başlayalım mı? Karbon ayak izi nedir?
Karbon ayak izi dediğimizde bireylerin, kurumların, işletmelerin, hatta ülkelerin faaliyetleri sonucunda atmosfere yaydıkları, saldıkları sera gazlarının toplamının karbondioksit eşdeğeri olarak hesaplanması ve bunun ifade edilmesi karbon ayak izi diyoruz buna.
Orada bir duralım çünkü güzel bir kelime söylediniz. Karbondioksit eşdeğeri olarak hesaplanması.
Evet, evet.
Şimdi karbon ayak izi dediğimiz zaman herkesin aklına karbondioksit çıkaran şeyleri mi alt alta topluyoruz diyor. Aslında böyle değil. Yani işte atıyorum bir doğal gaz sızıntısının da ozon tabakasına ve iklim değişikliğine karşı sera gazı etkisi var. Biz bunların, yani bütün bu gazların hepsini aslında tek bir birimden ifade edebilmek için bu dönüşümleri yapıyoruz. Doğru mu anlıyorum?
Aynen öyle, aynen öyle. Şimdi sera gazı dediğimizde e, özellikle iklim değişikliğine, küresel ısınmaya etkisi olduğu, en fazla etkisi olduğu kabul edilen yedi tane sera gazı var. Bunlar içinde de en ünlüsü karbondioksit. Ama şu var, e, bütün bu sera gazlarının ısı tutma etkileri aynı değil. Birbirinden farklılık gösteriyor. Biz burada karbondioksit referans gaz olarak ifade ediyoruz ve burada karşımızda G W P denen küresel ısınma potansiyeli denen bir e, ifade var. Bu karbondioksit için bir, ama diğer sera gazları için farklılaşıyor. Misal metan. Metanın değeri yirmi yedi. Yani yirmi yedi kat daha fazla ısı tutma etkisi var. Dolayısıyla mesela on birimlik bir metan salımı yirmi yedi, iki yüz yetmiş birimlik karbondioksit eşleniği olarak bir sera gazı emisyonu hesabı ortaya çıkarıyor. Bu noktada hesaplamalarda işte bu karbondioksit eşdeğeri toplam hesabın ton cinsinden karbondioksit eşdeğeri olarak hesaplandığında da kurumsal karbon ayak izi veya karbon ayak izi ortaya çıkmış oluyor.
Çok önemli çünkü bazen o karıştırılıyor. Hani sadece işte bir E, endüstri işletme gözüyle bakalım, bir kazan varsa, bir buhar kazanı varsa, doğalgaz ya da kömür yakıyorsanız işte bunun karşılığında egzozdan çıkan düşünülüyor ama işte bu bir gübre üretim tesisi ise oradan çıkan o azotun etkisi vesairesi tartışılmaz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu arada sırf bir şeylerin yanması etmesi değil, aslına bakarsanız endüstriyel hayatta kullandığımız birçok sınai gazın da etkisi var. Yani bir soğutma grubundaki soğutucu akışkanın da küresel ısınma katsayıları karbondioksitten de yüksek.
Evet. Kesinlikle daha fazla. Şimdi emisyonlar dediğimizde, sera gazı emisyonları dediğimizde e, burada hani iki ana kategoriden bahsedebiliriz. Doğrudan emisyonlar ve dolaylı emisyonlar. Doğrudan emisyonlar aslında faaliyet esnasında ortaya çıkan emisyonlar. Hani hemen o anda ortaya çıkıyor. Mesela yanma buna bir örnektir. Fosil yakıtların yanması nedir bunlar? Benzin olabilir, doğalgaz olabilir, kömür olabilir. Yani faaliyet esnasında ortaya çıkan bunlar doğrudan emisyonlar oluyor. Dolaylı emisyonlara baktığımızda ise özellikle enerji ihtiyacından kaynaklı tüketilen emisyonlarda işte burada dolaylı emisyon, mesela şu anda burada tükettiğimiz elektrik değil mi? Hani emisyon burada oluşmuyor bunun. Bu, bunlar dolaylı emisyonlara giriyor. Hatta işletmelerin kendi sahip oldukları bir de hani bu doğrudan emisyonlar, hani doğrudan yanma dediğimizde aklımıza daha çok böyle fırınlar gelebilir, endüstriyel tesisler ama şirketin kendi varlıkları olan misal araçları, filosu, eğer benzinli yakıtlar kullanılıyorsa o da doğrudan emisyon oluyor. Öte yandan eğer kiralıyorsa bu dolaylı emisyonlarına giriyor. E, iki ana kategorimiz var burada karbon ayak izi hesaplamasında: doğrudan ve dolaylı emisyonlar. Ve tabii kurumsal taraftan baktığımızda ise konuya, kurumsal karbon ayak izi dediğimizde işletmelerin bir takvim yılı içerisindeki tüm faaliyetlerinden ortaya çıkan o sera gazlarının karbon ton, karbondioksit eşdeğeri olarak hesaplanması da kurumsal karbon ayak izi oluyor. Burada da farklı hesaplama metodolojileri mevcut.
Yani onlara da bir girelim istiyorum açıkçası detaylara. Tabii detaylara girdikçe iş çok daha derinleşiyor.
Evet.
Çünkü bir kurumsal karbon ayak izi dediğimiz zaman daha önceki programlarda verdiğim bir sektör vardı. Oradan gideyim, işte bir otomotiv üreten bir fabrika diyelim. Şimdi bu otomotiv üreten fabrika, fabrikanın içerisinde işte aracın şasisini bilmem nesini üretirken ya da montaj attığı için işte ister fosil yakıt ister elektrik e, tüketimine bağlı olarak bazı emisyonlar çıkıyor. Bunları hesaba katıyoruz. Ama aslında o kadar basit de değil, değil mi?
Evet.
Yani bunun çünkü daha önce farklı bölümlerde farklı şekilde ifade ettiğimiz değer zinciri dediğimiz, tedarik zinciri dediğimiz, zincir kırılırsa ticaret nasıl etkilenir diye çeşitli konuları ele almıştık.
Evet.
Burada da kurumsal karbon ayak izi dediğimiz zaman hayatımıza daha da karmaşıklaşan kapsamlar giriyor.
Doğru, doğru.
Bunun standartları giriyor.
Ne dersiniz? Bunları nasıl anlatabiliriz izleyenlerimize?
Evet. Burada iki tane temel e, standart var diyelim. Bir tanesi e, I S O standartı, I S O on dört bin altmış dört standartı. Karbon ayak izi hesaplama metodolojisini ortaya koyuyor. Bir, bir rapor çıktısı oradan alınıyor. Diğeri de G H G dediğimiz Greenhouse Gas Protocol. Şimdi I S O tarafında altı tane kategori var. Bu kategorilerden işte kategori bir doğrudan emisyonlar, kategori iki enerji kaynaklı dolaylı emisyonlar ve diğer tüm kategorilerde aslında dolaylı emisyonları oluşturuyor. G H G tarafında ise üç tane kapsam var. Yine aslında benzer. Kapsam bir doğrudan emisyonlar, sabit yanma. Kapsam iki yine enerji ihtiyacından kaynaklı dolaylı emisyonlar. Kapsam üçte ise diğer tüm dolaylı emisyonlar bu kapsamlara giriyor. Hani az önce verdiğiniz örnekten gideyim. Mesela hani e, otomotiv sektörü bir parça üretiliyor. Şimdi o üreten firmanın kurumsal karbon ayak izi dediğimizde tüm karbon ayak izini ortaya koymak, ortaya koyuyoruz. Yani tüm faaliyetlerinden ortaya çıkan tüm üretimleri, operasyonel faaliyetleri, üretim faaliyetleri hepsini kapsıyor. İşte onun içerisinde de hani o ilgili ürünün karbon ayak izine gittiğimizde ise orada farklı bir standart karşımıza çıkıyor. Ürün karbon ayak izi. Bu tabii konuyu farklı bir tarafa da götürecek ama ürün karbon ayak izi de özellikle Avrupa Birliği'ne ihracat yapan firmalar için de bir e, sınırda karbon denetleme mekanizması gündemde. E, orada da e, C B A M olarak da ifade ediliyor. Carbon Border Adjustment e, Mechanism.
Mekanizm.
Aynen. E, tabii firmalar e, ihra-, Avrupa Birliği'ne ihracat yapıyorlarsa kurumsal karbon ayak izlerinin yanı sıra ürünlerinin gömülü karbonlarını da raporladıkları e, bir çıktı vermeleri gerekiyor. Avrupa Birliği'nin mevzuatına, formatına uygun olarak. Bu da tabii karbon ayak izi dediğimizde kurumsal karbonun yanı sıra bunlar da artık önemli konular. Ürün karbon ayak izi, sınırda karbon denetleme mekanizmasına uygun raporların verilmesi firmaların hayatına girmiş durumda. Tabii bu genel perspektiften bakacak olursak firmaları da tabii regülasyonlarla, kanunlarla emisyonların hesaplamalarını gerekli kılmak da aslında çok verimli de oluyor. Tabii iki tane konu var burada. Bir gönüllü piyasalar var, bir de e, zorunlu piyasalar var. Mesela S K D M zorunlu bir piyasa. Avrupa Birliği'nin emisyon ticaret sistemi zorunlu bir piyasa. Türkiye'de şimdi planlanan yerli emisyon ticaret sistemi zorunlu bir piyasa olacak. Hatta yeni iklim kanunuyla gündeme gelen yerli S K D M de bu, bu bağlamda e, Türkiye gümrük alanına giren, ithal edilen ürünlerin de gömülü emisyonlarının hesaplanıyor olması artık Türkiye'nin de bu yolda attığı önemli bir adım aslında. Türkiye'ye ürün gönderecek olan firmalarda raporlamaları gerekecek gömülü emisyonlarını. Bunlar hep güzel gelişmeler. Karbon ayak izinden girdik. Tabii konu derinleşiyor. Ama kurumsal karbon ayak izi e, tabii gönüllü. Şu da var. Mesela hep gönüllü diyoruz kurumsal karbon ayak izi hesaplamasını ama o gönüllü şimdi yeni gelen T S R S raporlaması kapsamında çevresel etkiler tarafında Bu raporlamaya e, tabi olan ölçekteki firmalar e tabi bunun içerisinde karbon ayak izlerini hesaplamaları gerekecek. E, karbon ayak izlerini hesaplarken de buradaki önemli konulardan bir tanesi de tedarik zincirinin de emisyonlarını yönetebilmek. En nihayetinde karbon ayak izi dediğimizde hesaplıyoruz ama niçin hesaplıyoruz? Esas amaç karbonsuzlaşma, azaltım, azaltım stratejileri belirleme. Dolayısıyla buradaki azaltım stratejileri içerisindeki mesela dört ana başlıklarından bir tanesi de tedarik zincirinin emisyonlarıdır. Dünyada tedarik zinciri emisyonları firmaların totaldeki emisyonları içerisinde yüzde doksanına kadar ulaşabiliyor yer yer.
Kapsam üçten bahsediyoruz aslında.
Kapsam üçten bahsediyoruz, evet.
Evet.
Satın alınan ürün ve hizmetler, değer zinciri.
Bir, bir şöyle siz de soluklanın istiyorum. Bir şöyle bir toparlamak gerekirse, hani izleyicilerin tam kafasında otursun diye söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bir fabrikam var ve bir otomobil üretiyorum. Şimdi bunu üretirken fabrikamın içerisinde işte kazan dairesinde yaktığım doğalgaz diyelim gibi şeyler ya da proseste kullandığım direkt doğalgazlar vesaireler, bunlar hani direkt olanlar, biraz önce sizin dediğiniz kapsam bir.
Hı hı. Evet.
Onun dışında benim ihtiyacım olan işte sınai gazlar, işte elektrik vesaire gibi ama dışarıda üretilip gelen enerji ihtiyaçlarım, bunlar dolaylı ama kapsam iki diye geçenler.
Hı hı. Doğru.
Kapsam dört beş altıya gitmeyeceğim. Hani farklı şeylerden sizin dediğiniz gibi.
Hı hı.
Bir de kapsam üç var. Bu kapsam üç de benim o arabayı üretirken dışarıdan lastik alıyorum, jant alıyorum, koltuk alıyorum, kablo alıyorum vesaire. O firma onu üretirken o ürüne ne kadar emisyon yüklüyorsa o da bana dolaylı yoldan geliyor diyoruz.
Doğru.
Ama aslına bakarsanız bununla da bitmiyor. Şöyle ki daha hala arabayı ürettiniz, araba fabrikada.
Hı hı.
Bunu bayiye göndereceksiniz.
Tabii.
Onun tırın harcadığı yakıt da buna giriyor. İşte sizin çalışanlarınızın işe gidip gelirken servisinin tükettiği yakıtı da giriyor. Kullandığınız içeride kağıt bardağa kadar yediğiniz <laughs> içtiklerinize de giriyor.
Evet.
Ve bu açıdan baktığınız zaman aslında bu sofistike bir hesaplama yöntemi. Yani çok detaya bakmanız gereken.
Evet, evet.
Bugün birçok işletmeye özellikle KOBİ ölçeğinde gittiğinizde bunu hesaplayacağım dediğinizde ben o kadar datayı nereden bulayım diyebilir.
Evet.
Açıkçası bizim e, bu programın amaçlarından bir tanesi o. Yani iş dünyasına aslında bu işlerin çok da zor olmadığını ve hani ne yapılması gerektiğini göstermek. Tüm bu şekilde anlattığınızda ve bütün bu anlatımı işte sınırda karbon düzenleme mekanizması ve olası gümrük vergilerine falan getirdiğinizde çok karışık bir yapıyı sonunda da bir ceza ile noktalıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun için biraz yumuşatalım, herkes strese girdi diye düşünüyorum.
Hı hı.
İşin daha şeyini söyleyelim. Birincisi gümrük De vergi, bu sınırda karbon düzenleme mekanizması ile oluşacak vergi aslına bakarsanız Avrupa Birliği'nde üretilen ürünün, muadil ürünün emisyonuyla sizinkinin arasındaki fark, siz daha kötüyseniz o fark üzerinden veriyorsunuz. Ee, bu o kadar ölümcül olmayabilir.
Hı hı.
Öteki taraftan da bütün bu kapsama girdiğimiz zaman e, aslında bu kadar teknik duran bir şey e, günümüzde birçok yazılımla, birçok bunu izleme sistemiyle ölçülebiliyor. Yıllar öncesinde söyleyen konusunda çok muallaktayım. Çünkü farklı kaynaklar farklı şeyler söylüyor ama yaygın haliyle söyleyeyim. Lord Kelvin'in dediği gibi ölçmediğinizi yönetemezsiniz diye.
Kesinlikle.
Aslında süreç biraz şuraya gidiyor. İşte sürdürülebilir raporlama standartlarından tutun bu ayak izi raporlamalarına kadar. Aslında her şeyini ölç diyor. Bilinçli tüket diyor.
Evet.
Bilinçli üret diyor. Bunu söylüyor. Fakat bu geldiğimiz noktada bu standartlar falan da hayatımızdayken bu kurumsal karbon ayak izi hesaplama adımları nelerdir?
Hı hı.
Bununla ilgili biliyoruz ki bir sürü yazılımlar var. Sizin de var bu anlamda e, bir yazılımınız. Dolayısıyla bunlar nasıl yardımcı olabiliyorlar? Bu yazılımların yaptığı şeyin bir geçerliliği var mı ya da doğrulanması gerekiyor mu?
Hı hı.
Biraz bu alanlara da girebilir miyiz?
Tabii ilk başta firmanın e, emisyon envanterini belirlemek gerekiyor. Yani nerelerde emisyon kaynakları var? Önce bunların tespit edilmesi gerekiyor. Malum firmalar hani olgunluk seviyelerine göre hepsi bunun farkında olmuyor. Dolayısıyla önce bu konuyu bir masaya yatırmak gerekiyor. Firmaları eğitiyoruz. Emisyon envanterinin neler olduğunu ortaya çıkarıyoruz. Sonrasındaki konu da bu verilerin toplanması. Şimdi envanteri belirledik ama e, bu envanterdeki veriler tabii farklı coğrafyalara da yayılmış olabilir. Firmanın ölçeğine bağlı olarak. Dolayısıyla bunların bir toplanması gerekiyor. Toplandıktan sonra da bu verilerin doğru emisyon faktörleri çarpılması gerekiyor. Yani bu da kritik bir konu ve sonrasında da ortaya bir e, rapor çıkıyor. I S O on dört bin altmış dört raporu diyelim. Tercih ederse firmalar bunu doğrulayabilirler, doğrultabilirler ki bu önerilen bir metottur. Ve nihayetinde de söylediğiniz gibi ölçmediğiniz şeyi de yönetemezsiniz. E, nihayetinde de bu e, buradaki amaç karbonsuzlaşma, yani emisyonların azaltımı. Zaten kurumsal karbon ayak izinin hesaplanması başlı başına kıymetli ama buradaki nihai amaç da karbonsuzlaşmaya gitmek olmalı. Stratejilerin belirlenmesi ve neler yapılacağının ortaya çıkması.
Mevcut durumu göreyim ki ona göre ne aksiyon alacağımı şey yapayım, planlayayım.
Evet. Evet. Aynen o şekilde. E, burada tabii e, dijital araçların kullanımı şöyle bir kolaylık sağlıyor. Ben şunu tabii çok kıymetli buluyorum. Firma dijital araç kullansın kullanmasın, emisyonu hesaplıyorsa ve bu konuda bir irade ortaya koymuşsa bu çok kıymetli. Ama tabii özellikle firmaların ölçekleri de büyüdükçe bu konuyu biraz daha dijital araçlarla yönettiklerinde o veri toplama aşamaları kolaylaşıyor. Daha sağlıklı hale geliyor ve tabii e, daha ölçeklenebilir bir hale alıyor. Karbon ayak izi hesaplamada özellikle büyük ölçekli firmalardaki en önemli konu o verilerin toplanabilmesi.
Ve burada da yazılımlar kullanıldığında birçok kişi, konuya dahil olan kişi farklı noktalardan sisteme giriş yapıp emisyon verilerini girebiliyorlar. Ve sonuç olarak ortaya firmanın kurumsal karbon ayak izi envanteri, e, raporu, e, hesaplaması çıkmış oluyor. Burada aslında verimliliği artırıyor bu dijital tool'ların, araçların kullanılması. O anlamda bunu önemsiyorum. Bir de geçmişe dönük olarak hani verileri kıyaslaması e, ve buradan işte azaltım stratejilerini ortaya koyması anlamında da yani o veriye dayalı içgörülerle karar verebilme mekanizmalarını geliştirmeleri anlamında da e, dijital araçlar oldukça fayda sağlıyor firmalara.
Yani kesinlikle katılıyorum. Hani özellikle kendi uzmanlığım olan enerji verimliliği boyutuyla baktığınız zaman eskiden biz bir enerji verimliliği projesi hayata geçirdiğimiz zaman işte onun sağladığı performansı uzaktan izleyelim dediğimiz zaman projenin bedeli kadar izleme sistemine yatırım yapmanız gerekiyordu. Fakat bugün öyle bir noktaya geldik ki artık sensörler minnacık hale geldi, üç kuruş paraya düştü.
Evet.
Açıkçası artık herhangi bir maliyeti olmadan yedi yirmi dört her yerden kurduğumuz projeleri izleyebilir hale geldik. Bunların bu kadar çoğalması tabii ve yani izlenebilir ya da ölçülebilir yapıyor olması dediğiniz gibi hem insan faktörü yani hata faktörünü devre dışı bırakıyor. Hem de verinin kıyaslanabilir, gidişatı gösterir, daha anlamlı bir data olmasına yol açıyor. Fakat o noktada benim bende bir endişe oluşuyor. Şöyle ki tabii çok fazla firma bu alanda yazılım yaptığı zaman da bir kafa karışıklığı, bir kirlilik oluşabiliyor. Burada en azından en temel bir kullanıcıyım ben. Benim bir işletmem var diyelim. Karbon ayak izimi de böyle bir dijital yazılımla ya da altyapıyla çözmek istiyorum. Yani böyle en temel dikkat etmem gereken konu başlıkları neler olmalı?
Güzel bir soru bu. Şimdi şunu söyleyebilirim. Hani e, kurumsal karbondioksit raporunda dedik ya, e, önerilen mesela çıkan raporun da doğrulanması bağımsız kuruluşlarca, akredite kuruluşlarca. Aynı şey yazılımlar için de geçerli. Yani e, tercih edeceğiniz çözümün, e, yazılımın, dijital çözümün de aslında doğrulanmış bir çözüm olup olmadığını sorgulayabilirsiniz. Bu da burada önemli bir kriterdir. Doğrulanmış çözümleri tercih etmek e, yani ileriye dönük olarak bu bahsetmiş olduğunuz riskleri azaltacaktır. Bir de sözünüzde mesela bir, bir burada bir ekleme de yapmak istiyorum. Mesela sensörlerle enerji verimliliği projelerinizi uzaktan izlemekten bahsettiniz. Aslında yazılımların kullanılmasındaki bir avantajlardan bir tanesi de verilerin sisteme otomatik aktarılmasını sağlamak. Hani envanteri belirledik, şimdi bu verileri sisteme gireceğiz diyoruz ya, burada bu verileri sisteme kullanıcılar giriyorlar. Ama bazı veriler de otomatik girilebilir. Sensörlerden alınan veriler, SCADA sistemlerinden alınan veriler, işte e, E R P sistemlerinden alınan veriler gibi. İşte bu noktada entegrasyonlar, yazılımların bu sistemlere entegre olması ve o verilerin otomatik olarak gelmesi, o da insan faktöründen kaynaklı olabilecek hataları da minimize ediyor. Bu da aslında hani dijital çözümlerde göz önünde bulundurulması gereken bir diğer kriter. Otomasyonlar ve entegrasyonlar.
Ve doğrulama. Doğrulanmış olması.
Ya doğrulama her zaman çok önemli. Bazen hani şey gibi düşünülüyor, ek maliyetmiş ya da angarya işmiş gibi düşünülüyor ama doğruladığınız zaman ve standarda bağladığınız zaman onun güvenilirliği artıyor ve siz onu temel alarak üzerine bir karar, bir strateji, bir e, eylem planı oluşturmanız daha güvenli oluyor. Peki her şeyi yaptık. Tamam. Kapsamı anladık. Bunu ölçmek için e, ne yapılması gerektiğini anladık. Bununla ilgili bir yazılım kullandık. Tamam, durumumuz çıktı. Biraz önce söylediğiniz gibi. Şimdi popüler ifadeyle işte önce ülkeler belirli hedefler koydu. Sonra şirketler koydu. Bunları da böyle e, büyük manşetlerle ya da televizyon programlarında söylediler. Ben şu tarihe kadar karbon nötr olacağım, sıfır olacağım diye. E, durum çıktı. Nasıl oraya gideceğim? Neler yapmam gerekiyor oraya gidene kadar? Sizlerin bu konudaki yol haritası nedir?
Evet. Ben öncelikli olarak tabii bu yola girmiş olmak çok önemli. Ee, tabii bu hani son adımda hani karbonsuzlaşma dedik ya, işte orada da karbonsuzlaşma stratejilerini ortaya koymak gerekiyor. Bilimsel e, temelli hedeflerle e, karbonsuzlaşma yol haritası ortaya konulması gerekiyor. Ara hedefler ve net sıfır hedefi şeklinde. Tabii azaltım stratejilerinden bir tanesi de sizin uzmanlık alanınız olan enerji verimliliği. Hani orada çok detaya girmiyorum. Sizin uzmanlık alanınız. Bunun yanı sıra atıkların azaltımı, geri dönüşüm yine önemli bir konu. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılması, yenilenebilir enerji kullanılması ve son olarak da e, özellikle tedarik zincirinden kaynaklı emisyonların yönetilmesi, takip edilmesi. Bunlar da azaltım stratejilerinde dikkat edilmesi gereken konuların başında geliyor.
Kesinlikle bu yenilenebilir enerji noktasında bir yanlış anlaşılma olmasın diye ben kendi yorumumu söyleyeyim. Ee, yanlışsam ama beni düzeltin.
Estağfurullah.
Ee, illa çatıma GES kuracağım değil. Yani yenilenebilir enerji kaynağından üretilmiş bir enerjiyi de işte I R E C sertifikalı vesaireli onu tedarik etmek de aynı anlama geliyor.
Evet.
Doğru değil mi?
Kesinlikle.
İlla yatırım yapmanız gerekmiyor.
Kesinlikle. Tabii. I R E C olabilir, Y K olabilir. Yani e, satın almış olduğunuz enerji sertifikalandırılabilirsiniz veya belli bir ölçek üzerinde elektrik tüketiminiz varsa uzun dönemli satın alma kontratları yaparak yenilenebilir enerji satın alma kontratlarıyla yine kullanmış olduğunuz enerjiyi yeşil enerji olarak e, adresleyebilirsiniz. İlla ki GES kurmanız gerekmiyor, R E S kurmanız gerekmiyor. Bu şekilde de yapılabiliyor.
Şu olabiliyor mu? Son sorum olsun.
Buyurun.
Ee, belirli bir emisyonum çıktı.
Hı hı.
Ya ne olacak canım, o kadar karbon sertifikası alır sıfırlarım.
Hı hı.
Böyle bir imkan var mı?
Böyle bir imkan e, var ama bu tercih edilmez. Yani bu e, önerilen metot bu değildir. Hani bilimsel temel hedefler dedik ya, orada belli bir oranını dengeleyebilirsiniz.
Tüketmiş olduğunuz elektriğin belli bir kısmını yenilenebilirle sertifikalandırılabilirsiniz. Ama burada esas olan gerçekten azaltmaktır. Azaltamayacağınız kısım için bunlar değerlendirilir. Bu da yerindedir. Zaten hani bu sertifikaların amacı da bir yerde bu. Bir yerde bir karbon azaltım projesi yapılıyor ve bunun sertifikalandırılıyor ve azaltmak isteyen firma bundan faydalanıyor ki aslında orada bir finansman sağlanmış oluyor o sertifikayı üreten proje. Yani kullanım amacı bu. Kullanılmasında bir sakınca yok ama hiçbir emisyon azaltım aktivitesi planı ortaya koymadan, yapmadan azaltmak bu tercih edilmez.
İzleyenlerin aklına kötü şeyler getirmeyelim diye bunu özellikle <laughs> sormak istedim. Aslına bakarsanız temel anlamda şunu söylüyorsunuz. İşte okulda okuyoruz, dönem sonlarında, yıl sonunda bir karne alıyoruz. Durumumuz ortaya konuluyor.
Kesinlikle. Evet.
İşte bir işletmeysek yıl sonunda mali tablolarımızı veriyoruz, onaylanıyor. Bizim şirket performansı ortaya çıkıyor.
Evet.
Bu da aslına bakarsanız bizim karbon konusundaki karnemiz.
Kesinlikle.
Karnenin ne kadar iyi geleceği sonucunda takdir alıp almayacağımız e, sene içinde yaptığımız aksiyonlara bağlı.
Evet.
O aksiyonları da belirlerken önce durum tespitini yapıp sonra o durum tespitine göre müdahil alanları belirlememiz şart.
Evet. Evet.
Bu sadece işletmemizin sürdürülebilirliği, geleceği için değil, aynı zamanda değişen ekosistemde işte sınırda karbon düzenleme mekanizmaları gibi olası yeni vergisel düzenlemelerden de olumsuz etkilenmemek için değerli diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Karbon muhasebesi zaten Onur Bey bir yandan da şey stratejik bir muhasebe. Çünkü karbon muhasebesini yapan firma bir yandan risklerini görüyor ve o riskleri nasıl elimine edebileceğinin çalışmasını yapıyor. Ee, öte yandan da fırsatlar da ortaya çıkıyor. Yani bir yerde risk varsa fırsat da vardır. Dolayısıyla bir bu bir stratejik muhasebedir. Yapılması elzem.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Aya- ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık.
Çok memnun oldum. Keyifliydi.
İyi ki geldiniz.
Evet. Çok teşekkürler.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.